Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünya sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına hemen geçelim. Bugünkü modelimin de ilk aşamasına geçelim. Zürafamı yeşil rengimle yaptım arkadaşlar. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle yapabilirsiniz. Zürafamı yaparken ben şöyle kendi yönüme doğru kıvırıyorum. Bu şekilde. Modelimi de aynı bu yöne yapıyorum arkadaşlar. Sizler dilerseniz bu şekilde çevirip bu taraftaki yönüne de yapabilirsiniz. Her ikisi de oluyor. Şimdi ben model çıkardığım için bu yöne yapıyorum. Hemen şimdi burada 10 tane zürafa bırakacağız arada. Tabi sizler zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre arasının sayısını belirleyebilirsiniz. Hemen 11. zürafamın içine ipimizi tutturacağım. Şimdi burada bir tane zürafa yapalım. Zürafamın içine ipimi alıyorum. Buraya iki tane kiprik yapalım arkadaşlar. İki tane kipriğimi yaptım. İlk yaptığım kipriğimin içine ipimizi şöyle ayarını yaparak aldım. Hemen bir tane zürafa, yaprağımızı bitiriyoruz. Tepesine bir tane şöyle kipriğimizi yapıp yanlarına batarak en dibine kadar ineceğiz.
En dibine kadar indim arkadaşlar. Şimdi hemen buraya bir tane kiprik çalışacağız. Şu boyutta, boyutunu önce ayarlayayım. Şöyle bir bakayım. Bu boyutta. Hemen yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Arasına iki tane zürafa yapacağız. Şu geçişi sayarsak 3. Şimdi zürafamın yani buraya 3 tane zürafa yaptım şu an arkadaşlar. Üçüncü zürafamın içine geri alıyorum ipimi. Bu ipimi kipriğimizin üzerine alıyorum şöyle. Alırken ayarına dikkat edelim. Hemen buraya 3 tane kiprik çalışacağız. Bu boyutta kipriklerimi yaptım. Şimdi bunu geri dibine geri alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Buraya şu ilk yaptığımız yaprağımızdan buraya da yapacağız. Hemen bir tane zürafa tepesine battım. En dibine kadar iniyoruz. En kolayından yaprak yapımı arkadaşlar. Şimdi bunu şu dibine de iniyorum. Yaprağımı tamamladım bu şekilde.
Ben birkaç tane daha yapayım, ilerleteyim arkadaşlar. Tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben biraz hazırladım. Hemen şu yaprağımızla bir tanesini göstereyim. Şimdi önce bu yeşil rengimle buralara kiprik çalışacağız. Kipriklerimizin içine yapacağız çiçeklerimizi. Hemen bu boyutta kipriklerimizi yapalım. Evet, kipriklerim bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen şu bordo rengimi alıyorum. Kipriğimizin içine tutturalım. Buraya hemen 3 tane kiprik yapacağız. Şu ipimi buradan alayım. Hemen bir tane daha yapalım. Bakın bu şekilde 3 tane kipriğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi 3. kipriğimin içine geri ipimizi şöyle alıyorum. Hemen yanlardan birer tane artırma yapacağız. Sayımızı 4 yapmamız lazım burada. Şimdi 3 oldu. Bir tane daha artırım yapalım.
Böyle 4 tane zürafam oldu arkadaşlar. İpimizi ilk yaptığım zürafamın içine şöyle alıyorum. Hemen buralara kiprik yapacağız. Her zürafamızın içine bir tane kiprik. Zürafanın içine sıfır geçiş yapıyorum. Sonra kipriğimizi çalışıyorum arkadaşlar. Rengim koyu olunca biraz sanki çok çıkmıyor gibi renk. Umarım anlaşılır arkadaşlar. Renk biraz koyu olunca hemen bir tane de pudra rengimizden yapalım. İpimi takayım önce. İplerimizi arkadaşlar iğnemize takmadan önce şu şekilde şöyle bir gerdirelim. Daha düzgün düğümleriniz olur. Hemen ortadakini de bu renkten yapacağız. Yine aynı şekilde 3 tane kipriğimizle başlıyorum arkadaşlar. İlk yaptığım kipriğimizin içine ipimizi şöyle geri alıyorum. Hemen yanlardan artırma yapıyoruz.
Modelimin yapımı kolay, çok da gösterişli arkadaşlar. Yazmanıza çok yakışır bu modelim. Hiç bozulma yapmaz. Evet, bir tane de bu rengimizde yaptık. Modelimin çiçekleri de bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgisiyle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Bu şekilde muhteşem bir oyam oldu. Hemen şöyle duruşuna da bakalım. Yazmamızın üzerinde duruşuna da bakalım arkadaşlar. Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim. Bu sıklıkta olursa arkadaşlar en az 1200 TL'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre arkadaşlar. İşçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Evet, bugün de anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.